Merhabalar, bir önceki videomda vagus sinirini aktif hale getirebileceğimiz ufak bir egzersiz uygulamasından bahsettim. Bu videomda vagus sinirinin işlevine daha ayrıntılı bir şekilde değinmek istiyorum. Çünkü vagus sinirini uyarmak çok basit, ufak bir pratikle olabiliyorken etkisini psikolojik sağlığa faydası anlatmakla bitmiyor. Vagus siniri vücudu sakinleştirmekle görevli parasempatik sinir sistemin önemli bir parçası. Hani parasempatik sistem derken vücudun dinlen ve sindir, beslen ve üre faaliyetlerinin uyarılmasından e, sorumludur. Ayrıca soluk alıp verme, sindirim ile kalp atışı gibi fonksiyonlar üzerinde de etkilidir. Zihin sağlığının korunmasında da son derece etkisi büyüktür. Dolayısıyla vagus sinirinin düzgün çalışması insan sağlığı ve yaşamı açısından büyük önem taşır. Mideye kadar inen vagus siniri bağırsak ve beyin arasında da iyi bir iletişim kurulmasını sağlar. Ayrıca bu aralıktaki organlarda ortaya çıkan e, bazen çeşitli sorunların hani beyne iletilmesinde de e, görevlidir. Vücutta vagal tonda bir artış yaşanıyorsa parasempatik sinir sistemi hemen harekete geçer. Ne kadar düşük vagal ton olursa da insan vücudu o kadar yoğun stres altında kalır. Yani vagus sinirinden bahsediyorum aslında vagal ton derken. Bu durum zamanla organlarda oluşacak fonksiyon bozukluklarına yol açar. Yani vagal tonun yüksek olması strese maruz kalan vücudun fiziksel ve zihinsel sağlığı da o kadar gelişmiş olur. Yani o egzersizle ne kadar oraya uyarı yaparsak o kadar strese karşı dayanıklı olacağız. O kası çünkü çalıştırmış oluyoruz. Artık hazırlıklı pratik yapıyoruz. Yani dolayısıyla vücut rahatlamak için parasempatik sinir sistemi kullanır. Daha çok aktif ve ihtiyacım olduğu zaman devreye girer. Ee, Vagus siniri stresle mücadele etmede ve mutlu bir yaşam sürdürmemize de son derece yardımcı olur. Bu nedenle vagus sinirinin sağlıklı olması ve harekete geçirilmesi başka organ ve dokularda da oluşabilecek stres kaynaklı pek çok rahatsızlığın önlenmesinde de etkili olur. Yani özetle vagus siniri organların orkestra şefidir deriz. E, organlara dinlen diyor, sindir diyor, hani üre diyor. Bunların komutlarını verdiği zaman zaten ve aktif olduğunda, o egzersizde de sürekli aktif ve antrenman yaptırdığımızda da stresle baş etme gücü daha fazlalaşıyor. Şefkatle kalın.